Arkadaşlar bugün sürmeli size bak ya. Bugün kanalımızda sürmeli var. Sürmeli böyle beni çok seviyor ya. <laughs> Ben de işte geldi. <laughs> Arkadaşlar yemeğin üstüne şunun işine bak. <laughs> Bakın. Parmağımı şuraya koydum. Ay. Ay. <laughs> Bak parmağım için. Parmağımı çok seviyor. Arkadaşlar. Bismillah. Annemin elini ısırmasın. Ay. Pençelerini gördüm. Pençelerini göstermeye çalışacağım. Sürmeli ayıplık yapma. Kesin tuvaletini yapacak. Ay bokunu gördüm. Arkadaşlar. Bir gün sürmeliyi bana çevirmem lazım. Videoyu kapatacağız. Birazdan. Belki bu böyle salıyor bunu. Ama her gün ıslatıyoruz bunu. Bu arada 0 yaşında. Sürmeli. Ne var ya? Ne var? Yemek yiyor ya. Sen de bana yiyor. Bu arada hasta olmuş sürmeli de. Biz hastayız. Ama eskiki gibi saçım yok. Sürmeli. El var burada. Eşek. Sıpa. Sıpa annemin elini ısırmış. Arkadaşlar. Şunun dönmesini bekliyorum. Sallarım ben de. Zart. <laughs> Sallanıyor.
Ben yemek yiyerek kapatacağım. Kanalıma abone olmayı, bilmem ne yapmayı unutmayın.
Sen kapatmayı bilmiyorsun pislik. Zaten bir video çekmeyi de yemekle bitirdik. <laughs> Kanalımıza abone ol.
Ben de like atmayı. Bana da like atın.
Abone olun bana da. Bu arada beni de göstereyim. Aha bu da ben. <laughs> Arkadaşlar.
Bakın ayağı. Neyse. Kanalıma abone olun. Ayağımızı yalamayla bitir.